Rüyaların Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bugün rüyada yıldız görmenin ne anlama geldiğini detaylı bir şekilde ele alacağız. Genel anlamda yıldız görmenin yanı sıra rüyada yıldız kayması, rüyada takım yıldızı görmenin çeşitli hallerini ve ne anlamlar taşıdığını detaylı bir şekilde ele alacağız. Hazırsanız rüyada yıldız görmek ne anlama geliyor? Gelin birlikte bakalım. Yıldızlar tarih boyunca insanlık için yön gösterici olup hayalleri simgelemiş ve umutları parlatmıştır. Bu nedenle rüyada yıldız görmek genellikle umut, başarı, yön bulma, hayaller ve kişisel gelişimle ilişkilendirilir. Yıldızlar uzak ve erişilmesi güç olmalarına rağmen insanlara daima bir yol gösterici olarak görünür. Bu yönüyle rüyada görülen yıldızlar da benzer bir şekilde kişinin ruhsal yolculuğunda bir rehberdir. Rüyada yıldız görmek genellikle umut ve yön bulma ile ilişkilendirilir. Yıldızlar çok eski zamanlardan beri rehberlik eden, ışık yayan semboller olarak kabul edildiği için senin yaşam yolunda ilerlerken bir rehberin ya da hedefinin olduğuna da işaret eder. Eğer yıldızlar parlak ve belirginse bu genellikle başarı ve parlak bir geleceğe doğru gittiğini simgeler. Ayrıca yıldızlar genellikle yüksek hedefler ve hayallerin peşinden gitme arzusunu da temsil eder. Gelin şimdi de rüyada yıldız görmenin İslam inancına göre ne anlamlar taşıdığına bakalım. İslam'a göre yıldızlar gökyüzündeki ilahi ışığı simgeler. Bu kişinin manevi rehberlik arayışı ve Allah'ın yolunu bulma çabası olarak yorumlanır. Rüya sahibinin doğru yolda olduğunu ve ilahi ışığın onu yönlendireceğini belirtir. Yıldızlar aynı zamanda ilim ve hikmetle de ilişkilidir. Bir rüya sahibinin gelişen bilinci, öğrenme isteği ve hikmet arayışı olarak görülür. Parlayan yıldız yükselmek ve başarıya ulaşmak için olumlu bir işarettir. İslami inanca göre yıldızlar bazen kişinin imanı ve inancıyla da ilişkilidir. Eğer bir kişi rüyasında yıldızları görmekteyse bu onun imanını güçlendirmeye ve Allah'a daha yakın olmaya yönelik bir arayışta olduğunu ifade eder. İslam'a göre çok sayıda yıldız görmek, kişinin karşılaştığı pek çok fırsat ve zorluk arasında doğru yolu seçme çabasıyla yorumlanır. İslam'a göre rüyada yıldız kayması genellikle Allah'ın dileklerini kabul etmesi ve hızla gerçekleşen bir dua anlamına gelir. Bu kişinin dileklerinin kısa zamanda kabul olacağı anlamına da gelmektedir. Özetle rüyada yıldız görmek Allah'ın rehberliğiyle ilahi ışık, bilgelik ve manevi uyanışla ilişkilidir. İslami kaynaklarda yıldızlar genellikle umut, hayaller ve doğru yola yönelmeyle bağdaştırılır. Genel anlamda rüyada yıldız görmek ve İslam inancına göre ne anlama gelir çok detaylı bir şekilde sizlerle paylaştım. Hadi gelin şimdi rüyada yıldız görmeyi biraz daha detaylandıralım ve en çok görülen rüyalardan rüyada yıldız kayması ne anlama gelir? Gelin birlikte bakalım.
Rüyada yıldız kayması görmek genellikle dileklerin ve arzuların gerçekleşme ihtimaline işaret eder. Yıldız kayması bazen bir fırsatın ya da şansın yakın zamanda ortaya çıkacağını ve o anı değerlendirmen gerektiğini simgeler. Bu tür bir rüya senin hayatındaki önemli bir değişimin ya da dönüşümün de habercisidir. Aynı zamanda bazı yorumcular yıldız kaymasının bir dönemin sona erdiği ve yeni bir başlangıcın habercisi olduğuna inanır. Bu rüya aynı zamanda büyük dileklerin gerçekleşmesi veya hayallerin peşinden gitmek için cesaret ve fırsat anlamına da gelir. Yıldız kayması gören kişi mevcut durumundan memnun değilse bu rüya ona bir umut ışığı ve cesaret verecek demektir. Eğer rüyanda yıldız kaymasının ardından bir dilek dilediysen bu dileğin gerçekten gerçekleşmesi için sana güzel bir işaret. Ve en çok merak edilen rüya yorumudur rüyada kuyruklu yıldız görmek. Rüyada kuyruklu yıldız görmek genellikle önemli bir değişim ya da yenilik anlamına gelir. Bu tür rüyalar kişinin hayatında büyük bir dönüşüm ya da beklenmedik bir olayın habercisi de olabilir. Kuyruklu yıldız gökyüzünde nadiren görülen bir olay olduğu için rüyada görülmesi çok değerli ve özel bir döneme işaret eder. Kuyruklu yıldız aynı zamanda umut ve hayallerin de sembolüdür. Bu rüya kişinin geleceğe yönelik beklentilerinin güçlenmesine ve gerçekleşme şansının artması anlamına da gelir. Ayrıca duygusal ya da ruhsal anlamda bir temizlik ve arınma sürecine girdiğini de gösterir. Özetle rüyada kuyruklu yıldız görmek, yeni başlangıçların ve fırsatların kapıda olduğunu, kişinin hayatında önemli değişiklikler yaşayacağı bir döneme gireceğini de müjdeler. Evet, rüyada parlayan yıldız mı gördünüz? Gelin şimdi ayrıntılı bir şekilde bakalım ne anlamlar içeriyor. Evet, rüyada bir yıldızın parlak bir şekilde olması genellikle kişisel bir başarıya işaret eder. Bu kişinin hayatındaki bir dönüm noktasını simgeliyor demektir. Yıldızın parlaklığı bireyin içsel potansiyelini tam anlamıyla keşfetmesi ve bu potansiyeli gerçekleştirmesi gerektiğine de işaret eder. Parlayan bir yıldız rüya sahibinin gelecekteki büyük hedeflerine ulaşmak için doğru yolda olduğunu da anlatır. Bu tür bir rüya kişinin güçlü bir içsel güce sahip olduğunun ve bu gücü kullanarak hayatındaki engelleri aşma kapasitesine sahip olduğunun da bir göstergesidir. Eğer yıldızın ışığı oldukça güçlüyse bu hayatınızda önemli bir değişim geçireceğiniz ve bu değişimin sizi daha yüksek bir hedefe taşıyacağı anlamına gelir. Bu değişim kişinin yalnızca çevresel değil, aynı zamanda ruhsal ve gelişim yaşamasını da simgeler. Parlak bir yıldız görmek, kişinin içsel yolculuğunda daha derin bir keşfe çıkması gerektiğine ve bu keşifle kendi potansiyelinin farkına varması gerektiğine dair de önemli bir işarettir.
Evet, sırada rüyada solmuş yıldız görmek var. Peki ne anlamlar taşıyor? Yıldızın ışığı solmuş veya zayıflamışsa bu kişinin yaşamındaki karamsar bir dönemi simgeler. Yıldızın ışığının solması kişinin hedeflerine ulaşma yolunda zorluklarla karşılaştığını ve bu zorlukların bir şekilde yol alması gerektiğini hatırlatır. Bununla birlikte bu tür bir rüya bir uyarı işareti de olup kişinin içsel gücünü yeniden keşfetmesi ve engellerin üstesinden gelmek için harekete geçmesi gerektiğini vurgulayan önemli bir mesajdır. Peki rüyanızda birden fazla yıldız mı gördünüz ve sizin için ne anlam ifade ediyor merak ediyor musunuz? İşte cevabı. Birden fazla yıldız görmek aynı zamanda kişinin hayatında çoklu roller üstlendiğini ve bu roller arasında denge kurma çabasını aslında simgeler. Yıldızlar birden fazla yolun ve başarının simgeleridir biliyorsunuz. Ancak her bir yolu dikkatlice seçmek ve hedeflere odaklanmak da tabii ki önemlidir. Bu rüya birden fazla işin ya da farklı sorumluluklara aynı anda odaklanmanın getirdiği fırsatları da ifade eder. Yıldızlar genellikle umut, hedefler ve başarıyı simgeledikleri için birden fazla yıldız görmek hayatında birçok fırsat ve seçenek olduğunu sana hatırlatır. Bu rüya geleceğe dair büyük beklentilerinin olduğunu ve bu beklentilerin de gerçekleşme potansiyeline sahip olduğunu da ifade eder. Bu rüya yönünü bulman ve kendi yolunda ilerleyebilmen için aslında sana cesaret verici bir işarettir. Peki rüyada hareketsiz yıldız görmek sanırım hepimiz için merak edilen bir rüyadır. Peki anlamı nedir? Evet, rüyada yıldızların hareketsiz olduğunu görmek kişinin yaşamında bir duraklama ya da bir tür belirsizlik dönemi başlıyor demektir. Yıldızlar hareketsizse kişi hayatındaki büyük değişikliklere ya da karar alma sürecine giremiyor demektir. Yıldızların hareketsizliği kişinin şu anda bir yerde takılıp kaldığını, yaşamındaki ilerlemenin biraz yavaşladığını veya mevcut durumdan tatmin olmadığını gösterir. Bu tür bir rüya bireylerin değişmesi gerektiğine dair aslında önemli ipuçları verir. Bazen hayat kişiyi değişim için hazırlayan sessiz bir dönem sunar. Yıldızların hareketsizliği de işte bu sürecin farkına varılmasının gerektiğini anlatan bence özel rüyalardandır. Rüyanızda gördüğünüz yıldızların renkleri de elbette önemlidir. Mesela rüyanızda beyaz bir yıldız mı gördünüz? Beyaz yıldızlar saflık, arınma ve ruhsal dengeyi simgeler. Beyaz bir yıldız görmek kişinin ruhsal olarak saflaştığını ve içsel huzura ulaşmak için bir yolculuğa çıktığını gösterir. Aynı zamanda beyaz yıldızlar bir dönemin sona erdiğini ve temiz bir sayfa açma zamanının geldiğini de simgeler. Beyaz yıldızlar kişiye eski yüklerinden arınması ve geleceğe doğru saf bir şekilde ilerlemesi gerektiğini anlatır.
Sırada rüyada mavi yıldız görmek var. Huzur, dinginlik ve ruhsal dengeyi temsil eder. Rüyada mavi yıldızlar görmek kişinin zihinsel ve duygusal olarak daha sakin ve dengeli bir döneme gireceğini simgeler. Bu tür bir rüya kişinin duygusal iyileşme sürecine girmesi ve içsel huzuru bulması gerektiğini de anlatır. Mavi yıldızlar genellikle ruhsal dinginlik arayışının da önemli bir sembolüdür. Evet, gelin şimdi de rüyada kırmızı yıldız görmek nedir? Birlikte bakalım. Kırmızı yıldızlarsa tutku, arzular ve güçlü duyguları simgeler. Rüyada kırmızı yıldızlar görmek kişinin güçlü bir tutku ve arzuyla yönlendirildiğini ve bu tutkuların artık hayata geçirilmesi için daha fazla çaba sarf etmen gerektiğini anlatır. Bu rüya aynı zamanda gücü, cesareti ve kararlılığı da simgeler. Kırmızı yıldızlar bir hedefe ulaşmak için kişinin içsel enerjisinin yüksek olduğunu ve bu gücü doğru yönde kullanması gerektiğini de ifade etmektedir. Evet, rüyada yıldızları izlemek var. Gerçek hayatta da öyle değil midir? Uzun uzun gökyüzüne bakarız ve yıldızları seyrederiz. Pek çok hayaller kurarız. Peki rüyada yıldızları izlemek nedir? Kişinin içsel huzurunu ve dengesini simgeler. Yıldızları izlerken bir huzur duygusu, kişisel bir keşif ve ruhsal bir rahatlama yaşanıyorsa bu kişinin hayatındaki yönünü bulma çabasıyla aslında ilişkilidir. Yıldızları izlemek aynı zamanda kişinin kendini keşfetme sürecinde olduğunu ve bu keşif sayesinde daha derin bir anlayışa sahip olacağını gösterir. Sonuç olarak rüyada yıldız görmek, hayallerin, umutların, kişisel hedeflerin ve içsel yolculukların sembolüdür. Yıldızların parlaklığı, kayması, hareketsizliği ya da renkleri kişinin içsel durumunu, hayallerini ve yaşamındaki yönünü nasıl algıladığını anlatır. Ve gelin son olarak rüyada takım yıldızı görmek nedir? Birlikte bakalım. Rüyada takım yıldızı görmek genellikle rehberlik, yön bulma ve geleceğe dair net bir hedefinin olduğunu gösterir. Takım yıldızları gökyüzünde belirli bir düzeni ve yönü işaret ettiğinden bu rüya hayatında belirli bir yolun, amacın ya da misyonun artık farkında olduğunu gösterir. Yani rüya sahibi yaşamında bir yön bulmuş ve bu yolda ilerliyor demektir. Bununla birlikte takım yıldızları bazen topluluk ve birlikteliği de sembolize eder. Rüyada takım yıldızı görmek bir grup insanla ya da bir toplulukla uyum içinde olmanın, bir araya gelmenin ve ortak hedeflere ulaşmanın da işaretidir. Eğer rüyanızda takım yıldızının parlak ve dikkat çekici olduğunu gördüyseniz bu başarı, yükselme ve güçlü bir gelecek vaat eden bir dönemin yaklaştığının habercisidir. Aynı zamanda bazen çok sayıda yıldız yaşamındaki pek çok fırsatın olduğunu da gösterir.
Unutmayın, rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır. Yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır. Bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar. Ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşıyabilir. Rüyaların Rehberi kanalımda bugün sizlerle birlikte rüyada yıldız görmek ne anlama gelir ayrıntılı bir şekilde ele aldık. Sizlerin de merak ettiği rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalında yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere. Rüyalarınız bol olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.